Değişim nasıl gerçekleşir? <clears throat> De- Değişimin nasıl gerçekleşeceği sırasında bir kere karşılaşacağımız şeyler bir yanlış beklentiler meselesi var. Ee, iki adım ileri bir adım geri, geri gibi işte ters yönde ilerleyen bir şeyler olacak. Israrlı bir şekilde mücadele etmek gerekiyor. Bu geri adımların başarısızlık olacağını e, düşünebiliriz. Bunlar öfkeye dönüşebilir. Kendimize e, duyduğumuz öfke aslında ilerlemenin bir düşmanı. Hemen yolunuzdan sizi çıkarabiliyor. Yolunuzdan çıkarsanız vazgeçme ihtimaliniz ortaya çıkıyor. Bu yüzden e, aslında bunlar önemsiz detaylar diye düşünmek, devam etmek gerekiyor. Bir de kaçınmak var. Değişim her açıdan zor tabii. E, işte bu yabancı gelen bir his ve buna ayak uydurmak gerekecek. Sonra e, ısrarcı olmak gerekiyor işte. E, gerçekten de büyük çaba gerektiriyor sahiden. Büyük sarsıntılar yaşayacaksınız. Huzursuzluk duyacaksınız. Korkutucu bir şey. Çünkü artık eskiden olduğunuz, alıştığınız kişi değilsiniz. Öyle davranmıyorsunuz. Böylece etrafınızdaki her şey çok değişik görünüyor. Ee, yani nasıl davranacağınızı, nasıl tepki vereceğinizi bilmek gerçekten zor olabiliyor. Bildiğiniz güvenli durumda değilsiniz. Deneyimlerime göre demiş hoca, birçoğu insan, birçok insan bu huzursuzluğun farkında değil. Ancak bunu hissediyor. Doğal olarak değişime karşı geri adım atmak ve daha önce olduğunuz yere gitmek istiyorsunuz. Bu doğal bir duygu ve çok normal bir tepki. Bu faktörlerden e, herhangi biri kadar tehlikeli. Yani siz başlangıçta olduğunuz noktaya geri götürebilir. Mesela insanların çoğu birkaç kilo kaybettikten sonra aniden farklı bir şekilde hissetmeye başlıyor. Daha iyi hissettirse de garip ve huzursuz hissedilmesine yol açıyormuş değişim. Bu da size <clears throat> olabilir. O yüzden dikkatle izleyin. Yani aslında bu dikkatle izleyin kısmı bence çok önemli. Çünkü devamlı olarak izlemek, devamlı olarak farkında olmak, devamlı olarak şu anda ne oluyor, ne yapıyorum, ee, <laughs> neredeyim, ne oluyor, ben kimim, ne yaptım da ne oldu, neye bu tepkiyi verdim, bu tepki hangi duygu aslında gibi. O yüzden devam edeceğiz. Duygular neden önemli ve onlarla ne yapmalıyız? altıncı bölüm. Bir tane nörobilimci Doktor Jill Bolte Taylor demiş ki pek çoğumuz kendimizi hissedebilen düşünsel yaratıklar olarak düşünsek de biyolojik olarak düşünebilen his, his, hissel varlıklarız.
Şimdi duygularımızın amacını ve değerini anlamamız gerekiyor. Bunlardan da kısaca yine geçiyorum. Duygular ve bunların işlevleri olarak bir küçük bir tablo vermiş bize. Ee, mesela duygu, korku. Korkunun işlevi bize kaçmamızı ya da kendimizi korumamızı söylemesi. Öfke duygusu kendimizi korumak için bizi yeniden savaşmaya itiyor. Sevgi, eşlerimizi, çocuklarımızı, diğer insanları, neyse sevdiğimiz şeyleri yani korumamızı, umursamamızı sağlayacak. Tutku, bir şeye hayat vermek, yaratmak, onu icat etmek. İncinme bir durumu düzeltmeye yöneltiyor. Üzüntü önemli bir şey kaybettiğimizi anlatıyor. Şefkat diğerlerine yardım etmeye yöneltiyor. İğrenme, ben daha çok tiksinme lafını kullanıyorum ama bir şeyden uzak durmamızı söylüyor. Merak bizi keşfetmeye ve öğrenmeye yöneltiyor. Ee, buradan da işte hayatın anlamı nedir sorusuna işte iyi bir cevap ve derinlik ve zenginlik kazandıracak neyse. Duygularınızı tanımlamak ve adlandırmak başlığıyla da mesela şöyle şeylerden bahsediyor. Ee, aslında bunlar görmezden gelindiğinde e, enteresan yani duygular görmezden gelinip e, bastırılıp hasır altı edildiğinde demiş. Çok ilginç şeylere neden olabiliyor. Mesela üzüntü, <clears throat> baş ağrısı ya da sırt ağrısı gibi fiziksel belirtileri ortaya çıkarabiliyor. Bununla ilgili de bir test paylaşacağım Facebook'ta. Geçen bir arkadaşım paylaştı sağ olsun, çok güzel. Tabii bunlar sadece bize önce düşündürecek, farkında olmamızı sağlayacak şeyler. Uyandıracak diyeyim yani. İşte mesele neymiş, nasıl bir şeymiş diye. Yeme, uyuma, hafıza ve konsantrasyonda azalma ya da sosyal izolasyona e, dönüşebilir. Enerjinizi baltalayabilir. Ortada hiçbir şey yokken tırnak içinde patlamanıza neden olabilir. Kaygıyı artırabilir, panik ataklara neden olabilir. İlişkileriniz ve arkadaşlıklarınız derinden, derinlikten yoksun, yüzeysel olur. Boş ve tamamlanmamış hissedebilirsiniz. Kendi hayatınızın amacını ve değerini sorgulamanıza neden olur. Yani bir şey ters gidiyor, bir boşluk var. Nedir? Ben de bir tuhaflık. Hepsini okuduk burada işte vardı.
Ee, burada duyguları kelimelere dökmeyi öğrenmemiz faydalı olacak. Mesela üzgünüm, öfkeliyim, şunu yaptığında beni incittin gibi cümleler e, sihirli bir şeyler diyor. Tabii biz bunu <clears throat> biraz şu anda karikatürize görebiliriz. Belki bunu anlatamıyor olabiliriz. Belki bir alışkanlık olmadığı için öyle görebiliriz. Ee, yine de bunu da yine değineceğiz tabii. Ya da şöyle diyeyim. Burada çünkü bir uygulamaya geçecek. Uygulamayı da ayrı bir başlıkta e, tek başına anlatayım. Şimdi burada beni incittin, bu beni üzüyor gibi lafları kavga sırasında nasıl söylersin? Adam senin kafana bir şey atıyor ya da kadın başlamış bağırmaya, çağırmaya. Bu söylediğim beni üzüyor falan, böyle psikopat gibi de, demezler mi, değil mi? Yani. Bunun biz ortalama bir laboratuvar ortamında tasarladık şimdi <laughs> söylerken. Gerçekten laboratuvar ortamı olmayacağı için yaşamınızda bunu uyarlayabileceğiniz ortamları sağlayabileceksiniz bir süre sonra. Neden? Çünkü farkında olacaksınız. Farkında olmak neyi getirecek? İlk önce tabii kendimizi korumak istiyoruz. Bunlar benim kişisel görüşlerim. Burada kitaptan alıntılar yapıyorum. Faydalı bir kitap olduğu için. Ee, şimdi mesela bağırdı, çağırdı, ortalık karıştı. Ee, burada ne oldu? Ben çok sinirlendim, değil mi? Ben de bir şey kıracağım. Yok. Şimdi evet, duygular ve durumdan tamamen bağımsız değiliz. Zaten birlikteyiz. Bununla beraber bunun beni ele geçirmesine izin vermeyeceğim. Burada kontrolümü kaybetmiyorum. Bu gaza gelmeyeceğim demeyi öğreneceğiz. Söyleyeceğimizi söylemek, hissettiğimizi ifade etmek, net cümleler kullanmak, karşıdan tepkiyi oluşturacak yeni bir e, aksiyona girmemek. Fakat aynı zamanda da kendi kendimize bastırıp veya işte gizli gizli bir yerlerde bunun dedikodusunu yapıp aslında ben buna sinir oluyorum ya filan işte demek yerine doğrudan olduğu anda tavrımızı farklılaştırarak bunlara ulaşacağız. Bu gaza gelmeyeceğiz.